Arkadaşlar iyi günler. Bugün K P S S coğrafyadan yine güzel bir denemeyle bir aradayız. Çok güzel bir deneme sınavı çözeceğiz. Ve bu deneme sınavında Ö S Y M'nin sizlere soracağı soruların neredeyse birebir aynılarını göreceksiniz. Aynı kalitede, aynı kıvamda sorular göreceksiniz. Ee, şöyle bir avantajı var kanalımızın. YouTube'da çalışmalar yaptığımız bu kanalı yürütmeye çalışan Doğu Ateş'in uzun zamandır Ö S Y M'nin sorularıyla ilgili çok önemli çalışmalar var. Yani bununla ilgili çok kitabı var. O yüzden size çok kaliteli, çok özel, sadece bu kanalda kullanabileceğimiz sorular hazırlıyorum. Görünce beğeneceğinizi ümit ediyorum. Arkadaşlar lütfen e, kanalımın arkasında durun. Beğenilerinizle, yorumlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek verin. Şimdi ilk sorumuz şu. Kültür yetenekten geliyor. Bu coğrafya sorumuz diyor ki Türkiye'nin masif arazileri ele alındığında aşağıda verilen yerlerden hangisinin bunlar arasında yer aldığı söylenemez? Daday Devrekani, Bitlis, Alanya, Kırşehir, Erzurum. Arkadaşlar Daday Devrekani Ankara kuzeyinde Kastamonu. Çok büyük bir masif, bilmeniz gereken bir masif. İkincisi Bitlis masifi gene Türkiye'nin çok önemli büyük masiflerinden birisi. Alanya masifi gene birinci zamanda oluşmuş, kıvrılma özelliğini yitirmiş kırılgan sert bir kütle. Kırşehir masifi gene büyük ve önemli bir masif ama Erzurum masifi diye bir masifi söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Arkadaşlar üstte açıklanan durum Türkiye haritası üzerinde numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangilerinde daha az yaşanmaktadır? Kıta sahanlığının dar olduğu yerlerde deniz aniden derinleşir. Böyle yerlerde boğulma olayları sonucunda yaşanan can kayıplarına rastlanabilmektedir. Haritaya bakıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hangilerinde daha az? Arkadaşlar şimdi Türkiye'nin kuzeyinde şöylemesine Kuzey Anadolu Dağları, güneyinde Toros Dağları var. Buna bağlı olarak burada kıta sahanlığı dar, Akdeniz'de kıta sahanlığı dar. Ne demek kıta sahanlığı? Denizin sıfır ila iki yüz metre arasındaki bölümüne kıta sahanlığı diyoruz. Buralarda kıta sahanlığı dar. Yani suya girdi mi hemen derinleşiyor. Ama Ege'de kıta sahanlığı çok geniş. Yürüyorsun, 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 yürüyorsun. Ta denizin ortasına gidiyorsun, boyunu geçmiyor. Dolayısıyla iki ve üçte boğulma olaylarına çok az rastlanırken Karadeniz ve Akdeniz'de rahatlıkla boğulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü buralarda e, kıyılar hem falezlidir hem çabuk derinleşir hem de burada akıntı var. Rip akıntısı diye bir akıntı sistemi var. Anlatacağım ileride. O da e, hayatınızı riske atmamanızı söylüyor bizlere. Arkadaşlar yukarıda bahsedilen duruma gibi dağlardan hangileri örnek verilebilir? Türkiye'de çok sayıda sönmüş yanardağ bulunmaktadır. Bunların büyük bölümünün günümüzden on üç bin yıl öncesine kadar aktiviteye sahip olduğu bilinmektedir. Hasan, Kaçkar, Uludağ. Şimdi bunlardan hangileri diyor örnek verilebilir günümüze çok yakın dönemde püskürmüş yanardağlara? Arkadaşlar Kaçkar Dağı bir kere volkanik bir dağ değil. Kıvrım Dağı, Kuzey Anadolu dağlarından bir tanesinin zirvesi. Dolayısıyla Kaçkar Dağı veya Kaçkar Dağları volkanik değil, genç volkanik değil. Uludağ dış püskürük değil, Uludağ iç püskürük, yani yer altında gerçekleşmiş magmatizma sonucunda oluşmuş bir e, batolitin daha sonra açılarak, aşınarak açığa çıkması sonucunda oluşmuş bir dağ. Dolayısıyla iç püskürük kayaçlardan, granitlerden, granodioritlerden oluşan bir kütle. Ama burada sadece on üç bin yıl öncesine kadar püskürmüş dağ Hasan Dağı arkadaşlar. Bu da e, ilk insanlar tarafından mağara duvarlarına resmedilmiş müthiş bir, e, o resmi de görmenizi isterim. Hasan Dağı aklınızda bulunsun. Türkiye'nin son püsküren yanardağları arasında yer alır Aksaray ilimizdeki Hasan Dağı. Şimdi diyor ki elli sekiz derece kuzey enlemi ile doksan dört derece doğu boylamının kesiştiği noktada yer alan bir merkezden havalanan uçak doğrusal bir güzergah izleyerek Türkiye'ye varmak istiyorsa hangi yönde uçmalıdır? Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz. elli sekiz kuzey enlemi, doksan dört doğu boylamı. Şimdi bunun kesiştiği nokta yani şurası. Arkadaşlar elli sekiz kuzey enlemi Türkiye'nin kuzeyinde değil mi? Kuzeyinde olduğu için Türkiye'den güneye doğru gelecek. doksan dört doğu boylamı Türkiye'nin daha doğusundadır. O zaman batıya doğru uçacak. Arkadaşlar güney batıya doğru uçması gerekmiyor mu uçağın? Doğrusal bir güzergah izleyerek Türkiye'ye varmak isteyen uçak kesinlikle güneybatı yönünde uçar. Doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Kolay bir soru gibi gözükse de son yıllarda çok sık sorulan bir soru tarzıdır. Aklınızda bulunsun. Kalem oynatmadan tıkır tıkır yapacağınız bir soru. Türkiye'de bulunan endemik ağaç türlerinden biri olan olarak verilen bilgi metninde Aşağıdaki ağaçlardan hangisi anlatılmaktadır? Endemik bitkiler arasında yer alır. Türkiye'de en çok Muğla ve Fethiye ilçelerinde çevresinde görülür. Bu ağacın yağı parfümeri ve ilaç sanayisinde önemli bir yere sahiptir. Boyu yirmi metreye kadar uzayabilen bu ağaç çınar ağacına benzer. Bazı yerlerde günlük ağacı olarak da anılır. Arkadaşlar bu ağaç sedir, kızılçam, söğüt, akçaağaç, sığla gibi türlerin hangisi? Şimdi bunların adı günlük ağacı olan e, sığla ağacıdır arkadaşlar. Zaten Türkiye'nin en meşhur endemik bitkilerinden birisi olan sığla ağacı, yani günlük ağacı Fethiye çevresinde yaygın olarak görülür. Çok güzel bir ağaçtır. Çok da meşhurdur. Aklınızda mutlaka bulunsun. Yine sorulabilecek bir soru olarak koymuşuz bunu. Güzel yapmışız. Arkadaşlar bu durumun ortaya çıkmasında faktörlerinden hangileri etkili olmaktadır? Kars ile Bursa ilimiz yaklaşık olarak aynı enlem üzerindedir. Ancak Kars'ın ortalama sıcaklık değerleri Bursa'ya göre oldukça düşüktür. Yükselti, hakim hava kütleleri, karasallık. Arkadaşlar bir kere yükselti kesinlikle etkilidir. Bursa deniz seviyesine çok yakın, Kars çok yüksek. Hakim hava kütleleri kesinlikle etkilidir. Bursa'da hakim hava kütleleri arkadaşlar Marmara Denizi üzerinden gelen kuzeybatı yönlü Balkanlardan gelen hava kütleleri iken Kars'ta hakim hava kütleleri Sibirya üzerinden gelen çok soğuk hava kütleleridir ve karasallık diyor. Karasallık Doğu Anadolu bölgesinde çok şiddetlidir. Hele ki Erzurum Kars yöresinde en fazladır. Dolayısıyla bu sıcaklık farkının ortaya çıkmasında bir, iki, üç etkilidir. Cevabımız Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün yukarıda verilen üyelerinden hangilerinin Karadeniz'e kıyısı yoktur? Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü K E I yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da düzenlenen zirvede imzalanan anlaşma ile kurulan ve Karadeniz Havzası'ndaki ülkelerin ekonomik işbirliğini amaçlayan uluslararası bir örgüttür, örgüttür diyor. Bakın Karadeniz Havzası deyince illa da Karadeniz'e kıyısı olacak diye bir kanun yok. Havza, su toplama bölgesi. Şimdi bu bölgede yer alan ülkelerden Karadeniz'e kıyısı olmamasına rağmen üye olan ülkelerden biri Azerbaycan ve Yunanistan'ın Karadeniz'e kıyısı olmamasına rağmen K E I örgütü içinde yer alır. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Gelelim sekizinci soruya. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu dönemde nüfusun arttırılmasını amaçlayan nüfus politikası uygulanmıştır. Bu durumun gerekçeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu dönemde, yani bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasında nüfusun arttırılmasını amaçlayan nüfus politikaları, yani pronatalist nüfus politikaları diyor. Şimdi ben bu pronatalist derim ya, sizin YouTuber'lar bilmiyor, kafaları karışır. Yazık oluyor ama ne yapalım artık. Siz bilin ama pronatalist, nüfusu arttırmaya dönük politika. Şimdi niye bu dönemde bu politikalar uygulanmış? Nüfusun askeri ve siyasi bir güç olması o dönemde kesinlikle. Tarımda makine kullanımının yetersiz olması, insan gücünün kullanılması olması bakımından önemli. Uzun süren savaşların erkek sayısını azaltması, ülkede nüfusu şiddetle arttırmayı gerekli kılması, kalkınma için gerekli iş gücünün sağlanamamasından dolayı erkeğe ihtiyaç duyulması D de doğrudur. Ama kişi başına düşen gelirin fazla olması gibi bir durum asla söz konusu değildir. Demek ki burada da cevabımız Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Arkadaşlar dokuzuncu soruda Türkiye'nin Ege Denizi kıyı kuşağıyla ilgili olarak söylenen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi koy, körfez, yarımada şekilleri oldukça azdır diyor. Az mıdır Ege'de? Kesinlikle fazladır. Bu gitti. Kıyılarda birikim şekillerine sıkça rastlanmaktadır. Doğrudur. Ege kıyılarında kumsal, tombolo, kıyı oku gibi birikim şekillerine oldukça fazladır, rastlanır. Çünkü Ege kıyılarımız alçak kıyı tipine örnektir. Enine, dağlar enine uzandığı için, dik uzandığı için burada arkadaşlar enine kıyı tipinin en karakteristik özelliği olan birikim şekillerine sıkça rastlanır. Bu doğru, iki doğru. Üç, kıyı çizginin sinin uzunluğu kısalır. Ege'de kısa mı kıyı çizgisi? E şimdi bir şey diyeceğim ama bunu yazan kimse artık. Arkadaşlar kıyı çizgisinin uzunluğu fazladır. Bu yüzden Ege kıyıları Türkiye'nin en uzun kıyılarıdır. Bakınca kısa gibi gözükse de Türkiye'de en uzun kıyılar Ege Denizi kıyılarıdır ama kıta sahanlığı oldukça geniştir. Yani o biraz önce bahsettiğimiz arkadaşlar deniz derinliğiyle ilgili konuda bahsettiğimiz derin deniz derinliği burada oldukça az olduğu için kıta sahanlığı çok geniştir. Dolayısıyla Denizli seçeneği iki ve dört arkadaşlar doğrudur. Diğerleri bir ve üç yanlıştır arkadaşlar. Geldik diğer soruya. onuncu soruda bu tip faaliyetler aşağıda verilen yörelerin hangisinde en fazla yapılmaktadır? Türkiye'de yaz kuraklıklarının şiddetli olduğu yerlerde sayfiye ve dinlenme amaçlı yaylacılık faaliyetleri giderek önem kazanmaktadır. Arkadaşlar sayfiye ve dinlenme amaçlı yaylacılık faaliyetleri denildiği zaman Şimdi arkadaşlar Kuzeydoğu Anadolu bir kere Erzurum, Kars soğuk bir dursun. Orta Karadeniz, Samsun, Amasya, Tokat yine bence bir dursun. Güneydoğu Toroslar biraz şiddetin fazla olduğu yerler, burada bence dursun. Bozdağlar Ege bölgesinde Aydın, İzmir arasında Bozdağlar'da değil ama Orta Toroslar'da işte sayfiye ve dinlenme amaçlı yaylacılık faaliyetlerinin çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak verilmiştir. Doğru cevabımız on. Biraz ayrıntı bir soru gibi gelebilir ama aslında kolay bir soru. Buna göre son yıllarda Türkiye'nin aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin kullanım oranlarının arttığı söylenemez? Dünyada iki binden sonra iyice belirginleşen bir enerji darboğazı durumu ortaya çıkmıştır. Bunda petrol fiyatlarının ülke ekonomileri üzerinde büyük bir yük olması etkili olmuştur. Dolayısıyla son yıllarda devletler alternatif enerji kaynaklarına büyük yatırımlar yapmaya ve elektrik enerjisi üretiminde bunları kullanmaya başlamıştır. Şimdi diyor ki alternatif enerji kaynakları, yani yenilenebilir enerji kaynakları diyor. Hangisi artmaz? Şimdi arkadaşlar jeotermal yenilenebilir. Hidrolik yani su yenilenebilir. Rüzgar yenilenebilir. Biyoyakıt dediği tezek, tezek yenilenebilir ama termik enerji yenilenebilir bir enerji değildir. Zaten doğaya zararı bir yana, ekonomiyi yıkması bir yana. Cevabımız Edirne seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. on üçüncü soru diyor ki aşağıdaki illerin hangisinde sanayi sektörü diğerlerine göre daha fazla gelişmiştir? Arkadaşlar Erzincan, Iğdır, Elazığ, Van, Bitlis. Şimdi bunlara bakınca hepsi Doğu Anadolu bölgesindeki çok gelişmemiş merkezler. Ama bunların içinde bir tanesi var ki maden sektörünün özellikle farklı maden türlerine dayalı sanayi türlerinin oldukça geliştiği, alkollü içeceklerin üretildiği, bir zamanlar sigara fabrikasının bulunduğu, pek çok sanayi türünün geliştiği merkez burada Elazığ arkadaşlar. Elazığ gelişmiş bir merkez. Bunların içinde hepsinden gelişmiş. Erzincan, Iğdır, Van, Bitlis farklı sanayi türlerinde bir miktar gelişmiş olsa da hiçbirisi Elazığ kadar gelişmiş değil. Dolayısıyla Doğu Anadolu'nun en gelişmiş merkezi zaten Elazığ. Cevabımız C seçeneğinde verilen. on dördüncü sorumuzda Türkiye'de mısır üretim miktarının iki binli yıllardan sonra çok büyük oranda artması, bak çok demiş, bu tehlikeli. Durumlarından hangilerinin etkisiyle ortaya çıkmıştır? Üretim alanlarının genişlemesi, sulama olanaklarının arttırılması, üretiminde genetiğiyle oynanmış tohumların kullanılması. Arkadaşlar Kesinlikle Türkiye tarımını etkileyen faktörleri aklımıza getireceğiz. Türkiye tarımını etkileyen faktörlerden biri toprak ıslahı, yani kullanılamayan arazilerin üretim alanı haline getirilmesi etkili bir Mısır'da. İkincisi sulama koşullarının geliştirilmesi kesinlikle etkili. Önceden Ege ve Çukurova'dayken şimdi Güneydoğu Anadolu'da ikinci ürün olarak inanılmaz miktarda üretiliyor ve üretiminde genetiğiyle oynanmış tohumların kullanılması çok önemli. Mısır tamamen G D O'lu bir tarım ürünü ve çok para getiriyor, her işe yarıyor. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru cevabımız Edirne arkadaşlar, mutlaka aklımızda bulunacak. Türkiye'de tatlı su balıkçılığının göllerinin hangilerinde en fazla gö- gelişme gösterdiği söylenebilir? Ulubat, Beyşehir, Eğirdir, Sapanca. Arkadaşlar Türkiye'de tatlı su balıkçılığının, yani e, tatlı sularda yakalanan kefal, sazan gibi aslında çok para getirmeyen balıkların az miktarda işte birkaç bin ton balığın büyük bölümü Beyşehir ve Eğirdir göllerinden avlanır veya toplanır. Ulubat ve Sapanca gölleri tatlı su balıkçılığının fazla gelişmemiş olduğu göllerdir. Bunlarda da tatlı su balıkçılığı yapılabilmesine rağmen Beyşehir ve Eğirdir'deki gibi değildir durum. Aklınızda bulunsun. Ee, bu soru hani biraz zor gelebilir ama dördü de tatlı su göl, gölü olduğu için zor gelebilir. Ama burada işte Van Gölü veya Tuz Gölü veya ne bileyim Burdur Gölü gibi acı göller verilmiş olsaydı sorumuz çok daha kolay olabilirdi. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki boru hatlarından hangisi hakkındadır? Bu, bu doğalgaz boru hattı ile bu doğalgaz boru hattı ile Azerbaycan'ın Şahdeniz sahasından gelecek doğalgazın altı milyar metreküp bölü yıl tutarındaki bölümünün Türkiye'ye, on milyar metreküp bölü yıl tutarındaki bölümünün ise Avrupa'ya taşınması planlanmıştır arkadaşlar. Şimdi burada şunu asla unutmayacağız. Son yıllarda çok gündemde bir muhabbet var. Sürekli Azerbaycan'da Şahdeniz kelimesini duyacağız. Azerbaycan Şahdeniz, yani Hazar Denizi kıyılarındaki doğalgaz Türkiye üzerinden Avrupa'ya gidiyorsa bu kesinlikle ve kesinlikle TANAP'tır. TANAP arkadaşlar. Asla aklımızdan çıkarmayacağız. B T C Bakü Tiflis Ceyhan. Türk akım değil. Kuzeyde Karadeniz'de. B T Bakü Tiflis Erzurum. Dört yol e, neydi arkadaşlar? L N G depolama ünitesi F S R U imiş. L N G yani başka bir yakıt türünün depolama ünitesi bu Hatay dört yol. Dolayısıyla biz cevabı A olarak mutlaka bilmeliyiz. Şahdeniz kelimesini duyunca TANAP. UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınan İstanbul'un tarihi alanları içinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İstanbul'un tarihi alanları UNESCO listesindeymiş. Bakın bu çok önemli. Ayasofya Camii, Mevlana Türbesi ve Kentsel Arkeolojik Sit Alanı, Sultanahmet Kentsel Arkeolojik Sit Alanı, Süleymaniye Koruma Alanı, İstanbul Kara Surları Koruma Alanı. Ya süper bir soru. Bence gerçekten çıkabilecek klas bir soru. Ama soruyu soran kimse var ya, acayip gıcık. Tam bir laf kurnazlığı yapmış. Tarihi alanlar, İstanbul'un tarihi alanı deyince Ayasofya İstanbul'da, Sultanahmet İstanbul'da, Süleymaniye İstanbul'da, İstanbul Karasurları İstanbul'da ama Mevlana Türbesi Konya'da arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği olur. Bakın burada çok şuna çok dikkat edeceğiz. Lütfen soruları hızlı okumayın. Ben soruları çok hızlı okuyorum. Bu yüzden yanlış okuyorum. Dikkat edin, benim en büyük eksiğim soruları hızlı ve yanlış okumam. Kesinlikle sizler de soruları hızlı ve yanlış okumayın. İkincisi, sorularda sorulanı iyi algılayın. Soru İstanbul'daki e, arkeolojik değerlerden bahsediyor. O zaman biz İstanbul'da olmayanı bulmalıyız. Çok kolay. E, Mevlana Konya'dadır. Ama bir an dalgınsan, bir an hızlı okursan gittin işte. K P S S bunu yapıyor zaten. Arkadaşlar iki bin yirmi yılı itibarıyla Türkiye'de hızlı tren ulaşımının Ankara ile illerinden hangileri arasında gerçekleştirilmesi için inşa çalışmaları yapılmaktadır. Bakın, inşa çalışmaları daha bitmemiş ama inşa çalışması yapıyor. İnşa etmeye çalışıyor. Tam Türk işi yani. Hani ben şimdi size söyleyeceğim niye gülünç olduğunu. Arkadaşlar Sivas, İzmir, Maraş, Antalya. Arkadaşlar Maraş ve Antalya'ya demiryolu ulaşımımız söz konusu değil. Hızlı tren ulaşımımız hiç söz konusu değil. Ama Sivas ve İzmir'e Ankara arasında hızlı tren ulaşımı yapılıyor, inşa ediliyor. Bunlardan Sivas açılmış olacaktı. Şimdiye kadar altı aydır da çalışıyor olacaktı ama yine bir Türk işi mühendislik hatası sonucunda bir köprü çöktüğü için bu e, proje sekteye uğradı ve bilinmeyen bir tarihe ertelendi. Yani şu anda inşa ediliyor. İzmir yine aynı şekilde inşa ediliyor. Hani ondan henüz bir şey çıkmadı ama bir de inşallah o da bizim Türk'ün gücü. Biz gücümüzü herkese göstermeliyiz. Onun da bir yerinde bir hata yapıp yıkarız. E, demek ki Sivas ve İzmir hızlı trenleri inşa halindeymiş. Mutlaka sorulabilecek bir soru yine bu sene K P S S'de. Değerli arkadaşlar, bir K P S S deneme sınavımızın daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için, soruları özümsediğiniz için, bu kadar kaliteli, bu kadar güzel soruları sorduğumuz için, beraber paylaştığımız için kendim de olmak üzere hepinizi kutluyorum. Dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için. Ama burada şu var arkadaşlar, Lütfen kanalımın gelişmesi, büyümesi için kanalımızı arkadaşlarınıza bahsedin. Sosyal platformlarda paylaşın. Beğenin, abone olun. Yorum yapın ya. Kimse yorum yapmıyor arkadaş. Ya benim şeylerde, videolarda bir gıcıklık var. Ya çok güzel. Bilmiyorum, ben anlamıyorum yani. yüz kişi izliyor, bir tane yorum yok. Demek ki bir sorun var ya. Bir tane beğeni gelmiyor. Arkadaşlar bir beğenin, yorumlarınızı görmek istiyorum. Hepinize iyi günler, başarılar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.